Arkadaşlar şimdi on beş dakika videosunu attım. on beş dakika çekebildiğim için arkadaşlar kusura bakmayın bu arada. Çek. Böyle. Aşırı aşırı içinde bu çok geniş arkadaşlar. Böyle fazla kişi de yoktur diye düşünüyorum böyle. Bunlar da diyor. Bu setten de fazla yoktur. Yamız var arkadaşlar böyle. Böyle. Bir de bu var. Böyle arkadaşlar. <clears throat> Bu da fazla kişi de yoktur arkadaşlar. Bu arada. Ben buna bakmıştık doğru mu? Ön kaydı şuraya. Bu var. Bu herkeste yoktur diye düşünüyorum. Böyle bu elbise arkadaşlar. Bir de bu var arkadaşlar. Şarkı çalıştır diye düşünüyorum.
Böyle. Böyle. Sessiz bir karakterdi. Bir de bu var. Böyle. Bu var bir de. Araslılar. Bazı kostümler sessiz oluyor. Sessiz olmuyor. Böyle. Arkadaşlar bu da aynı. Bu da fazla, bakayım bir. Lucky'si de yoktur arkadaşlar. Yalar. Bu da sessiz bir karakter. Bu böyle arkadaşlar. Bir de bu var. Firavun'u biliyorsunuz zaten. Bu da böyle. Bir de bu var böyle araslılar. Bu var böyle. Bu da nadir. Bunu görmüştünüz zaten diyor. Hatırlayın. Bu var böyle. Bu da erkeğin. Araslılar böyle. Bir de bu var.
Arkadaşlar bir de bu. Sessiz şunun. Bu var böyle. Bir de bu var böyle. Rubber on Bumblebee. Sunfray. Son diğerinin adı unuttum arkadaşlar. Bakın yukarıda. Bunlar görmedim. Bir de bu var. Bu. Böyle. Arkadaşlar. Bir de böyle var. Böyle. Bakın. L. Bir de böyle var. Bunlar da nadir. Bu arada. Bu da nadir. Bakayım arasında nadirler göstereyim. Şunu, bunu göstereyim. Bak bu da nadir. Nadir. Evet arkadaşlar. on beş dakika çekebildiğim için çektiretten. Bu arada bitmez bu. Ve bu var böyle nadir. Bu arada.
Bu var böyle. Hmm, nerede? Burada Godzilla setlerim var. Böyle. Böyle. Eski Godzilla setleri de var arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle. Böyle var. Diğer rengini gördüm. Bu var. Bu da nadir böyle araslar. Şey, buna. Bu da nadir arkadaşlar. Güzel bir set. Bir de bu var böyle nadir. Bu set de güzeldir, nadir. Bu da güzel arkadaşlar. Na öyle. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz Rosat diye birisi vardı hani. Rosat'ın elbisesine benziyor aynı. Bakın böyle var. Dır arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bu böyle burada. Burada mavisi var. Bir de bu var. Böyle. Bu var bir de arkadaşlar böyle. Nadir. Barı elbise nadir, güzel. Alınmalık bir elbise. Böyle. Bir de böyle. Bu daha güzel böyle. Arkadaşlar bu da nadir. Böyle. Bakın bu var böyle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın bu var nadir. Güzel böyle. Bir de bu var böyle. Bir de bu var böyle. Bir de bu. Bakın bu da güzel set. Bakın bu da nadir böyle. Söyleyeyim size. Bakın hangisini gösterecektim ben? Heh, bu. Bu da güzel nadir hem. Arasılar. Bu var böyle nadir. Söyleyeyim size. Bakın bu da nadir böyle. Bir de bu da nadir böyle. Hangisini göstereyim? Bakın böyle var bir de kusucuk elbisesi. Bakın böyle var nadir. Arkadaşlar bir de böyle var. Böyle. Bir de böyle. Bakın bu da nadir böyle. Bakın bu da nadir. Bakayım gözüme çarpar. Arkadaşlar nadir. Bakın bu da güzel nadir hem. Bakın bu da güzel nadir. Güzel oldu. Arkadaşlar bu da nadir bu arada söyleyeyim size.